Oto tamircileri otomobil yedek parçalarına gelen aşırı zamların hem araç sahiplerini hem de kendilerini olumsuz etkilediğini söylüyor. Otomobil sahiplerinin en çok yedek parça fiyatlarından yakındığına değinen oto tamir ustaları işlerinin etkilendiğini söylüyor.
Detaylı bir şekilde bir bakıma girdiği zaman bugün elli liraya almış olduğun bir parçayı şimdi gidiyorsun iki yüz liraya alıyorsun. E burada bir, bir aşırı derecede bir şeylik var. Uyumsuzluk var. Yani akşamdan sabaha, sabaha parça do- doğuruyor mu yoksa akşamdan sabaha gelirken üzerine doları yükleyerek mi geliyor? Onu da anlamış değiliz. Tabii bunun da bize karşı çok büyük bir şey var. Yani aşırı derecede e, bizi yoruyor. Bizden de ziyade araç sahiplerini yoruyor. Buna da bağlı araç sahibi e, cebinden çıkacak olan parayı düşünüyor. Sen yapacak olduğun işi düşünüyorsun. E, e, bu sefer ne oluyor? E, araç sahibine açıklama yapıyorsun diyorsun ama şu anda bizim bu sektörümüzü aşırı derecede etkileyen internet aracıyla alınan parçalar. Vatandaşa durumu izah edemiyorsun. Orada parçayı uygun görüyor. Diyor ki ben bu parçayı, ama bir sahipsiz bir parça. Aldığın parçayı parasını veriyorsun. Ne olacak olduğunu bilmiyorsun. O vermiş olduğun paran çöpe gidiyor. Çünkü karşına muhatap alacak olduğun kişi yok.